Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kısaca şu engel meselesinden konuşmak istiyorum. Kadınların engellemesi ve sonrasında engeli aşması durumundan. Tamamen hormonal, öyle söyleyeyim. Ee, yani bir mantık beklemeyin. Bir şey beklemeyin yani. Mesela kadın e, engeli açtığında işte çok acınası duruma düşer gibi de algı var. Kadın için öyle değil. Kadın bunu umursamıyor yani. Acınası duruma düşüp düşmem erkeksi bir konu. E, aranızdan bazı kadınlar diyecek ki ya ben düşüyorum, ben endişeleniyorum, işte e, kendimi kötü hissediyorum engeli açınca. Böyle diyen insanlar da tabii ki de olacaktır, kadınlar özellikle. Ben bu engel meselesini daha çok kadın özelinde değerlendirmek istiyorum. Kadınların engellemesi konusu tamamen hormonal arkadaşlar. Mesela e, özellikle yumurtlama döneminde cinsel isteği artıyor. O yüzden de ekslere dönme potansiyeli yüksek oluyor. Eğer hayatında birisi yoksa ya da kavga ettiği bir partneri varsa yumurtlama döneminde örneğin e, libidosu arttığı için ne yapıyor? Tekrardan engeli açabiliyor örneğin kavgalıysa ya da işte görüşmüyorsa, eksi ise tekrardan e, bir barışma isteği, tekrardan bir görüşme, barışma isteği, konuşma isteği oluyor. Yani kadınlar daha çok bu konularda özellikle ikili ilişkiler olduğunda e, normalde hani iş hayatından birini engellese o engel zaten kalkmaz.
Ee, kadın
<laughs> Yani e, o çok umursadığı bir konu değildir ama hani duygusal konularda hassasiyet, hassasiyeti tamamen hormonal diyebilirim. Zaten ilişkisi olan kadınlarla ilişkisi olan, yakın ilişkisi olan ya da uzun dönemli ilişkisi olan erkekler de bunu pekala bilir yani. Ee, yeni flörtleşen insanlar anlamıyor.
ciddi bir kadın.
İlişkisi olmayan insanlar daha çok bunu başka yerlere çekebiliyor.
Ciddi
İlişkisi olan zaten kadının hallerinden falan anlar, değil mi? Hani böyle bir şey var. Birlikte olan, sevişen ama birbirini tanımayan partnerler için şey ya da işte flörtleşen partnerler için ee, gibi gibi böyle durumda olan insanlar için bu engel meselesi erkek tarafından çok acınası olarak şey yapıyormuş ya, hani kadının engele kaldırması erkek tarafından çok acınası, işte çaresiz bir durum, kadının çaresizliğini gösteriyor gibi bir algı var. Aslında öyle değil. Yani mesela erkek nasıl yalnız kaldığında işte telefon rehberine bakıyorsa, hangi kadına ulaşabilirim diye arıyorsa, yazıyorsa, kadın da aynı duruma giriyor orada. Onu söyleyebilirim.
dişil
Enerji mesela şöyle düşünün, dişil enerji daha engelli tutan taraf dişil enerji.
E, ya da sessiz kalan taraf. Engelli tutan değil de daha çok sessizliğe bürünen, kendi içinde kalan taraf. Eril enerjide böyle sahip olma isteği var ya. Kadının yumurtlama döneminde bana göre e, eril enerjisi ve dişil enerjisi eş zamanlı yükseliyor. Dolayısıyla da e, engeli açıp kapama durumları çok fazla olabiliyor bu durumda. İşte eril enerji diyor ki aç engeli, yaz, ona sahip ol. Dişil enerji diyor ki boş ver, sessiz kal. E, on, o böyle o karmaşada kadının e, duyguları değiştiği için engeli açıp kapıyor arkadaşlar. Yani bunu e, bunda farklı bir şey algılamanızı, aramanıza gerek yok. Öyle söyleyeyim. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Mesela o kadın sizin engelinizi açar, size yazar. Sonra başka bir partneri varsa, part, başka bir partneri varsa ona da yazabilir. Burada gece geç saatte şey yapıyorum. Çok erken kalkın bu aralar. O yüzden eh, biraz uykum var. Ama e, çekmek istedim. Bu kanalda zaten genelde böyle akşam saatlerinde çektiğim için yine böyle bir çekesim geldi. E, zaten bu konuya değinecektim. Şimdi değinmiş oldum. Çok uzun bir video olmayacak tabii ki de. Düşünüyorum başka ne söyleyebilirim diye bu konuyla alakalı. Her şeyi söylüyordum. Yani kadının bir tane kadının bir tane partneri varsa ona yazıyordur. Onun engelini kaldırıyordur. Ama birden fazla partneri varsa öyle bir dönemde ne yapıyor? İşte e, diğer partnerlerine de yazma ihtimali var. Onlarla iletişime geçme ihtimali de var. Yani sadece size özel bir şey değil erkekler. Onu söyleyeyim. Yani tek bir kişiye özel bir şey de olmayabilir. Onu da e, belirteyim. Ama en çok istediği, arzuladığı kişileri yazdığını söyleyebilirim. Kendimin açımdan düşündüğümde işte benim regl olma dönemine yaklaşmanın iki hafta öncesinde çok aşırı yeme, işte libidal artış gibi durumlar oluyor.
Özellikle.
Arkadaşlar son bir hafta kala herhalde, evet, en çok öyle diyebilirim. Aynı zamanda çok duygusallık da oluyor. Durup dururken ağlamalar, üzülmeler, e, çok tahammülsüz oluyor kadınlar arkadaşlar öyle bir dönemde. Onu yaşayan bilir, yaşamayan bilemez. Erkekler kadının ne yaşadığını bilemez. Her ay kadın halden halde gir, halden hale giriyor. Bunu unutmayın. Yani bir kadın engelini aştıysa o çaresiz bir kadın değil. Kadınlar hiçbir zaman çaresiz değil. Bunu unutmayın. Eğer bir kadın isterse çok kolay bir şekilde sevişecek birini bulabilir. Onu da unutmayın yani. Görüşecek, flörtleşecek, tanışacak birini de çok kolaylıkla bulabilir. Bu kadının güzel ya da çirkin olması fark etmiyor. Sadece kadının istemesi, arzulaması ve arzusunu karşı tarafa yansıtması yeterli.
Dolayısıyla erkekler burada egosunu tatmin ediyor, işte kadını aşağılık duruma düşürüyor, böyle kendi kafasının içerisinde. Bunlara gerek yok, öyle söyleyeyim. Çünkü e, çoğu erkek bilmiyor demek ki böyle düşündüğüne göre. Bir kadının engelini açması ya da kapaması tamamen psikolojik bir şey. Mesela ben kendimden düşünüyorum. Son bir hafta kala mesela aklımda birisi varsa ya da bir konu varsa onu öylesine bir de açıyorum ki yani. Öylesine bir kötü açıyorum ki karşı tarafa da bunu yansıtabiliyorum zaman zaman. Bu kadın neden böyle böyle konuşmaya başladı diye e, şey yapıyorlar. Şaşırdıkları oluyor ama <laughs> uzun bir ilişki ise anlayabiliyorlar. Onu da söyleyeyim. Siz de bu doğrultuda yaklaşın kadınlara. Yani kadınlar hiçbir zaman acınası durumda değil. Özellikle söz konusu ilişkiler olduğunda. Size yazıyorsa orada ya konuşması gereken kafasına taktığı bir konu vardır ya da sizi özlemiştir. O yüzden yazıyordur arkadaşlar. Ona da o doğrultuda yaklaşırsanız iyi olabilir. Eğer engelini aştıysa ve orada size sitem eden bir şeyler söylediyse onu daha kucaklayıcı bir tavırda olun. Hatta ısrarcı olmanızı bile istiyor olabilir. Daha da ısrarcı olabilirsiniz. Görüşmek istediğini söyleyemese bile siz o aşamada daha ısrarcı olabilirsiniz. Bazı kadınlar zaten açık ve net bir şekilde söylüyor ama bazıları söyleyemiyor, kavgayla söylemeye çalışıyor ya da başka şekilde. Zaten sinirleri tepesinde oluyor çoğunlukla. Engeli aştıysa, bir şeyler söylüyorsa, birilerini kıskanmışsa gibi gibi orada onun derdi sizin tarafından anlaş- anlaşılmak istemek. Bir de ikinci ihtimal sevişmek istemek olabilir. Ama çoğunlukla ikisini de düşünebilirsiniz. Her şeyi de sevişmeye çekmek istemiyorum ama böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Öyle değilse bile sizinle görüşmek istiyordur. Sizi özlemiştir şeklinde de düşünebilirsiniz. Yani bu üç ihtimalden bir tanesi mutlaka. Ya açıklama bekliyordur, anlaşılmak istiyordur, ya sevişmek istiyordur ya da dediğim gibi e, sizi özlemiştir, sizinle görüşmek istiyordur. Bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Kadınlara artık böyle erkek mantalitesiyle yaklaşmayı bırakın. Şunu düşünebilirsiniz ama mesela bir erkek şey dese, ben senin enerjini beğenmiyorum dese örneğin, ya da senin enerjini sevmedim dese, ya da ben senden hoşlanmıyorum dese, ben senden etkilenmiyorum dese, seni istemiyorum dese, sonra bir ay sonra hasretinize dayanamayıp yazarsa, işte o erkek o zaman acınası bir duruma düşebiliyor arkadaşlar. Çünkü erkeğin ee, Erkek orada bir kendini rezil ediyor diyebilirim. Kadına karşı. Ve kadının gözünden düşüyor orada. Farkında değil ama düşüyor. Kadın salak değilse tabii ki de düşüyor. Kadın salak değilse düşüyor.
Ama kadın.
Kadınlar eğer seviyorsa, hala hoşlanıyorsa ona bir şans vermeyi e, kabul ediyor. Lakin kadının gözünden düşüyor erkek. O yüzden erkeklerin daha çok ne yaptığına, nasıl hareket ettiğine dikkat etmesi lazım kadınlardan ziyade. Kadınların sağı solu belli olmaz. Duygularıyla hareket eden e, yaratıklar çoğunlukla. Duygusal delhizleri çok fazla kadınların. Bunu unutmayın arkadaşlar. Engel, engel atarken de, engeli açtıkta açarken de, üç ayda bir açıyorsa, üç günde bir açıp kapatıyorsa, orada gece belki de bir şey size yazıyor, sonra onu siliyor. Ya da bir şey yazıyor, ertesi gün siliyorsa, bir yanı diyor ki işte dediğim gibi hem eril enerjisi hem dişil enerjisi eş zamanlı yükselttiği için çatışma yaşıyor kendi içinde. Bir yanı diyor ki at bunu, bu konu konuşulacak diyor. Diğer yanı diyor ki ne gerek var ki? Ne gerek var ki bu saatten sonra? Konuşmanın bir manası yok. O yüzden de e, böyle <laughs> e, kadınlara daha anlayışlı yaklaşabilirsiniz. Ben size neden yazdığını, neden engel açıp kapadığını bu doğrultuda yaklaşırsanız iyi olur.
Söyledim.
Aksi takdirde zaten e, bir eril enerji gibi bir kadına yaklaşırsanız anlaşmanız mümkün değil. O ilişki yürümez. Kadına dişil enerji baskın bir yaratık olarak yaklaşın. Bunu unutmayın. Önemli. Eril dişil enerji konusunu saçma bulanlar var tabii ki de. Yazıyorsunuz arada bir. Araştırın arkadaşlar eril dişil meselesini. Ben e, eril dişil meselesini dünyanın kuzeyi güneyiyle bile bağlamış bir insanım. O kadar bağlantılı. Kuzey maskülen eril enerji, güney dişil enerji. Feminen enerji. Ve bunun örneğini her yerde görüyoruz. Bunu unutmayın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Sohbet videoları seviyorsanız, işte Arts and Crafts sanatla ilgiliyseniz bu kanal ideal bir kanal. Ee, yapay zekadan beslenmeyen, daha çok organik el sanatlarına önem veren, e, böyle bireysellik, hobiler, bu konulara odaklanan bir kanal. İlgileniyorsanız izleyin arkadaşlar. Bağlantılar kısmına da göz atın. Diğer bütün bilgiler orada benimle ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.